Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir traktör videosu ile karşınızdayım. Uzun zamandır aradığım fakat çok hızlı sirkülasyon satışı olduğu için denk gelemediğim ve ancak yakalayabildiğim Türk Fiat 640 traktörü tanıtacağım sizlere ve gerçekten bu videoyu hazırladığım için gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü harika bir traktör. Bu traktör için ne desek az. Bu piyasanın içinde olup da bu traktörü bilmeyen yoktur. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az ve bize, kalitemize, kanalımızın kalitesine yakışmayan derecede az. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra traktörü incelemeye başlıyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör Manisa Kırkağaç'ta bulunan Eraydın Gülşen motorlu araçlarda satılıyor. Ben de bu traktörü canlı canlı hem inceledim hem detaylı bilgiler vereceğim hem de fiyatını en net bilgiyi size paylaşacağım. Görmüş olduğunuz bu traktör 1977 model Türk Fiat 640 yerli üretim bir traktör. Fiat lisansıyla ülkemizde Ankara'da üretilen bir traktör arkadaşlar. Bu traktörde 64 beygirlik bir motor gücü var ve 4 silindirli bir motor var. Bu serinin 450'den 640'a kadar 4 silindirli olan tek modeli 64 beygirlik bir motor gücüne sahip 4 silindirli bir traktör. Bu traktörün lastikleri de iyi durumda. Gerçekten iyi durumda. Ön lastik %95 seviyelerinde. Arka lastik ise tamamen yeni durumda, %100 seviyesinde. Yani traktörün lastikleri tamamen yeni bir 77 model Türk Fiat 640 traktörden bahsediyorum sizlere. Bu traktör dediğim gibi 4 pistonlu 4 silindirli bir traktör. Hidrolik direksiyon var bu traktörde. Tabii ki orijinalinde yok. Hidrolik direksiyon sonrasından takılmış. Tek hidrolik çıkışı var bu traktörlerde ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi hidrolik direksiyon sonradan takılmış arkadaşlar. Traktörün en önemli özelliklerinden biri nedir diye sorsanız atma ötme yok bu traktörde. Ki iyi durumda bir Türk Fiat 640 inceledik. Bu traktörü niye bu kadar heyecanlandın diye sorarsan arkadaşlar, çevremize bu traktörü çok fazla kullanılıyor, çok fazla biliniyor, çok fazla tutuluyor, çok fazla satılıyor. Özellikle bu traktörü incelemek istediğimde bulamadım bu traktörü. Çünkü yok hani piyasada hani her gittiğimiz yerde de bulunmuyor. Niye bulunmuyor? Çünkü gören alıyor arkadaşlar bu traktörü. Yok hani bir büyüsü var, anlamadım. Bir bu Türk Fiat 640 ve 480'lerde var bu özellik. Bir de Steyr 768'lerde var. Çok hayranı var. Çok seveni var. Hatta videolarımın altında da çok fazla nasıl söyleyeyim tartışıyorlar. Forum sitelerinde de böyle. Yani çok az traktörde ya da arabada vardır böyle traktörlerin, aracın hayranı, yani sahibi hayran olurmuş vaziyette. Bu traktör de onlardan biri. Çoğu kişide anısı var, çoğu kişide tutkusu var. O yüzden iyi bir traktörden bahsediyorum size. Türk Fiat 640, namı diğer efsane traktör. Peki Traktörün piyasası, fiyatı ne kadar? Bu konu hakkında size en doğru bilgi vereceğim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör şu an anında 365.000 TL'den satışa sunulmuş durumda. Bir Türk Fiat 640 almayı düşünüyorsanız görmüş olduğunuz gibi 77 model Türk Fiat 640 365.000 TL. Dediğim gibi piyasası var ve çok hızlı satılan traktörlerden bu. Bu konudaki düşüncelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Neden bu kadar seviliyor ve neden bu kadar hızlı bir şekilde satılıyor? Ve fiyat hakkındaki düşüncelerinizi de mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Gerçekten yorumlarınıza çok önem veriyorum. Önemsiyorum. O yüzden de yorumlarınızı yorum kısmına bekliyorum. Videomuzun sonuna gelirken yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone sayımız gerçekten çok az. Bu küçük hatırlatmayı da size yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.